Türkiye, Gürcistan, Azerbaycan, Türkmenistan ve Afganistan beş kardeş ülke. Kurtuluş Savaşı'nda Afgan anneleri kollarındaki bileziklerini Türkiye'ye destek olması için yollamıştır. Ayrıca Afganistan bin dokuz yüz on dokuzda bağımsızlığını kazandıktan sonra modernleşme için Türkiye'yi örnek almıştır. Fakat önce bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Sovyet Rusya işgaline uğramış, yaklaşık yirmi iki yıl sonra da A B D işgaline uğramıştır. Ortaya çıkan terör örgütleriyle birlikte ülke yüz yıl geriye gitmiş, maalesef ki kadınların okula gitmesi bile yasaklanmıştır. Türkmenistan ise Kurtuluş Savaşı'nda yaklaşık yüz yirmi kişilik süvari birliğini Türkiye'ye göndermiştir. Ayrıca Türkiye bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından bağımsızlığını ilan eden Türkmenistan'ı ilk tanıyan devlettir. Azerbaycan'da Türkiye Kurtuluş Savaşı'nda kilolarca altın ve petrol göndermiştir. Türkiye ise Karabağ Savaşı'nda kardeş ülke Azerbaycan'a SİHA'larını destek olması için göndermiştir. Gürcistan Kurtuluş Savaşı'nda Türkiye'ye yardımda bulunamamıştır. Çünkü o tarihlerde Sovyet Rusya